AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar, Kanal 26 Bölge Koordinatörü Muharrem Esen'in konuğu oldu. Programda Başat mevzu, Odunpazarı Belediye Meclisi'nde geçtiğimiz günlerde CHP'li üyelerin oylarıyla kabul edilen ve kimi sokaklardaki işletmelere alkol ruhsatı verilmesi ve bu bölgelerin içkili yerler alanına dahil edilmesiydi. Odunpazarı bölgesinde 8 sokakta bulunan işletmelerin alkol ruhsatlandırılmasıyla ilgili teklif Odunpazarı Belediye Meclisi'nde görüşülürken CHP'li meclis üyelerinin desteği ve AK Partili üyelerin de muhalefetiyle karşılaşmıştı. AK Parti grubu adına teklife muhalefet şerhini dile getiren AK Partili meclis üyesi Fatih Mehmet Özlü, teklife karşı çıkma nedenlerini şu şekilde dile getirmişti.
İncelemeler sonucunda Odunpazarı bölgemizde hali hazırda 10 bölge içkili yerler bölgesi olup biz buna 4 bölge ve 4 ayrı sokak daha ilave ederek içkili bölge sayımızı neredeyse 2 katına çıkartıyoruz. Eskişehir'de hali hazırda 166 içkili yer varken biz buna sadece Odunpazarı bölgemizde en az 92 içkili yer daha açılmak suretiyle bunu içkili yer açılmasına olanak sağlamış olacağız. Bu kadar iş yerinin güvenliğine gelince nasıl sağlanacağı konusunda emniyet ve mülki amirlikten aldığımız görüşler bu bölgelerin genel güvenlik ve asayiş yönünden olumsuz olarak değerlendirildiği komisyonumuza gelen belgelerde görülmüştür. Eskişehir'in en büyük üniversitelerinden biri olan Osman Gazi Üniversitesi'nin hemen karşısında bulunan Millet Caddesi ve Fakülte Sokağı'nın içkili bölgede yapılmak istemesi çok düşündürücü gelmektedir. Anayasamızın 58. maddesinde yer alan devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddeden, suçluluk ve kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır hükmü yer almaktadır. Ayrıca içkili bölge yapılmak istenen yerlerin etrafı konutlar bölgesi olup orada yaşayan aileler gece geç saatlere kadar ses ve gürültüden ve kavgadan rahatsız olmaktadır. Buna bir örnek verecek olursak, Barlar Sokağı olarak da bilinen bölgede her vardiyada 50 polis çalışmakta olup yeni bölgeler açarak şu zor günlerde emniyet güçlerinin işini daha arttırmanın gereği olmadığını düşünmekteyiz. Değerli meclis, Sayın Başkanım, sizlere sormak istiyorum. Oturduğunuz apartmanın altında içkili bir işletme olması ya da Barlar Sokağı'ndaki huzursuz, gürültülü ve kavga dolu bir ortamın evinizin altında olmasını ister misiniz?
Biz oturmak istemeyiz. Odunpazarı halkının da bu ortamda oturmak istemediğini düşünüyoruz ve bu konuya layık olmadığını da savunuyoruz. Bu gerekçelerle komisyon raporuna karşı oy vereceğimizi belirtir. Karşı oy yazımızın İçkili Yerler Tespit Komisyonu'nun çoğunluk raporuna eklenmek üzere Yüce Meclis'in bilgisine saygılarımla arz ederim.
Teklife destek verdiklerini açıklayan CHP grubundansa konunun etraflı incelenerek karara varıldığı açıklaması geldi. CHP'li meclis üyeleri Ömer Faruk İnan ve Emre Genç'in açıklamaları şöyleydi.
Belediye meclisi olarak biz yorum yapma yeri değiliz. Vatandaşın taleplerini değerlendirip kanun ve yönetmeliklere uygunsuzluk yoksa olumlu yaklaşmalıyız. Siyasi açıdan yaklaşıp biz zaten temelden alkole karşıyız demek çözüm değil. Teşekkür ederim.
Bu detaylı bir rapor ve yasal düzenlemeler doğrultusunda verildi. Fazla da uzatmak istemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gerekli incelemeler yapıldı. Meclis üyesi arkadaşlarımız da, komisyon üyesi arkadaşlarımız da raporları detaylı olarak okudu. Biz de görüşülmekte olan konuya kabul oyu vereceğimizi belirtmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teklife sadece siyasi mülahazalarla yaklaşmadıklarını belirten ve muhalefet eden AK Partili meclis üyesi Murat Özcan, teklifin bir kez daha gözden geçirilmesini istemişti.
Siyasi olarak algılatmanın doğru bir mantık olduğunu düşünüyorum. Siyasi olarak bizim cenahımızda da sizin cenahınızda da kullanan da oluyor, kullanmayan da oluyor. Bunun bir siyasi bir sebep olduğunu doğrultusunda yapılacak olan açıklamaları tümden reddediyorum. Bu konunun tekrardan ele alınmasını talep ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Odunpazarı bölgesinde 4 sokak ve 4 bölgenin alkollü alan ilan edilmesi ve işletmelerin alkol ruhsatı alabilmesi ile ilgili bölgede yaşayan vatandaşların da görüşlerini sorduk. Görüşünü aldığımız çok sayıda vatandaş çeşitli asayiş nedenlerini gerekçe göstererek ve sosyal mesafeye aykırı durumlar oluşturabileceğini de göz önüne alarak uygulamaya karşı çıktı. Az sayıda vatandaşsa uygulamaya olumlu baktığını söyledi.
Ya kargaşa olur, alkol şişede durduğu gibi durmaz. Taş kale olur. İyi bir şey değil.
Şimdi alkol iyi bir şey değil.
Daha önce de bizim bu sokakta alkollü yerler yıllardır var. Yani şu anda sizden duydum, hiçbir fikrim yok yani. Yani belli bölgelerde olması daha iyi.
Valla içki içmek her insanın kendi hür iradesindedir. Kimisi inançlarına göre içer, kimisi inançlarına göre içmez. Önemli olan hani ağzınla içmek değil, beyninle içmek.
Alkole karşı olan bir kişiyim. Alkollü mekanların sınırlı olmasını tercih ederim.
Dolayısıyla alkole ulaşmanın kolaylaştırılması alkolün yaygınlaşmasını da beraberinde getirir. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar bu tür alanların evle ve sınırlı mekanlarla halledilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Belli bir denetim olması gerekir tabii. Yani belli bir denetim olması gerekir. Kimseye müdahale edecek durumda değiliz tabii. Herkes kendine içerse de.
Bu sokakta satan 3-4 dükkan var. İçkili yerse satan nedir o? Var ya çarşıda içki olan yeri. Orası olabilir, buraya doğru bulmuyoruz yani. Bu sokağa doğru bulmuyoruz.
Bizim için bir sakıncası yok.
Büyükdere Mahallesi için yani mantıklı. Zaten burada biliyorsunuz pandemi sürecinde <clears throat> öğrenci olmadığı için esnaf bayağı bir zor durumda. En azından yani mahalle olarak, esnaf olarak kalkınabilir.
Açıkçası benim için şu saatten sonra çok fazla fark etmeyebilir. Belli bir yaşa geldim, ben artık araç kullanıyorum. Tek başına karanlıkta belli bir saatten sonra sokaktan geçmek zorunda kalmayabilirim ama genç arkadaşlarımız için fark edeceğini düşünüyorum. Çünkü benim de çok daha yani bu yaşa gelmeden önce oradan özel derse gitmek için geçtiğim de oldu o sokaklardan. Okula gitmek için geçtiğim de oldu. Kursa gitmek için geçtiğim de oldu. İnsanların ne zaman evlerine döneceğini, özellikle kadınların, genç arkadaşların saat kaçta ne zaman evlerine döneceğini bilemiyorsunuz. Ve o sokaklarda muhakkak ki güvenlikle ilgili bir sorun olacaktır. Bunu hiç yokmuş gibi varsaymak da çok doğru değil. Karar verirken emniyetin elbette ki olumsuz görüşü var ama ben mutlaka o caddelerde, o sokaklarda oturan ve o sokaklardan geçmek zorunda kalan insanlara da sorulması gerektiğini düşünüyorum.
26. Gün programının konuğu olan AK Parti Odunpazarı İlçe Başkanı Avukat Ali Acar da vatandaşların seslerine kulak verilmesi gerekliliğinin yanı sıra uygulamaya Odunpazarı Kaymakamlığı'nın da olumsuz görüş vererek karşı çıktığını anlattı.
Belediye meclisinde geçen bu kararla ilgili yasa diyor ki mülki idare amirlerinin valilik illerde veya ilçelerde kaymakamlığın görüşü doğrultusunda bu karar alınır ve mecliste kabul edilir diyor. Ama az önce de izledik. Odunpazarı Kaymakamlığı'nın da bu konuyla ilgili meclisteki arkadaşlardan aldık, incelememizi tamamladık.
Olumsuz.
Genel asayiş ve güvenlik açısından olumsuzluklara neden olabileceğinden dolayı tabii ki bu hususları da nedenleriyle belirtmiş kaymakamlık. Olumsuz bir rapor belirliyor. Yani mülki idare amirinin olumsuz bir görüşüne rağmen böyle bir kararın alınması da gerçekten hem hukuka ters hem de Odunpazarı vatandaşlarımızın bundan sonraki yaşantısını da olumsuz anlamda etkileyecek bir karar olarak görüyoruz.
Program konuğu Ali Acar, alınan kararı AK Parti grubu olarak bazı STK'larla birlikte yargıya taşıyacaklarını açıkladı. Ayrıca alınan bu alkol kararından rahatsız olan bölge sakinlerinin de başvurabileceği hukuki süreçler hakkında bilgi verdi.
Bu bölgelerde çocuğumuz var, ailemiz var, işte gürültü istemiyoruz, işte barlar sokağında yaşanan sıkıntıları biliyorsunuz. Gece yarılarına kadar çok şiddetli bir gürültü, kavga gibi nedenlerle bize başvuran hemşehrilerimiz oldu. Biz şunu söyledik, biz burada muhalefet olarak, AK Parti grubu olarak mecliste arkadaşlarımıza değerlendirmemizi yaptık. Konuyu yargıya taşıyacağımızı belirttik. Tabii ki sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda çok büyük şikayetleri var.